Bugün Enneagram'daki dokuz kişilik tipini nasıl bulacağını sana göstermek istiyorum. Hadi gel bunu Foça'nın, eski Foça'nın üstten güzel manzarasına bakarak yapalım. Enneagram sekizin arayışı güç. Enneagram dokuzun arayışı huzur. Sahte huzur ama. Enneagram birin arayışı mükemmellik, reform. Enneagram ikinin arayışı takdir, ilgi, onay, sevgi, yardım. Enneagram üç ise başarı peşinde. Enneagram dört kendini özgün ifade peşinde, bireysellik. Enneagram beş bilgi peşinde, bilgi güçtür diyor. Enneagram altı ise kendi içinde cesareti arıyor. Ve Enneagram yedi ise bu dünyayı bir deneyim havuzu olarak görüp deneyimini maksimize etmek istiyor. Güç mü, huzur mu, mükemmellik mi? Sevgi mi, başarı mı, bireysellik mi, bilgi mi, cesaret mi ve deneyim mi arıyorsun? Ona bak güzel dostum. Hangisi hayatında her alanda baskı yapıyorsa, hangisi hayatında baskın ise kararlarında, yaşamanda, ihtiyaçlarını karşılamanda, çatışmanda sen o Enneagram tipisin.